Bir de yabancılarla girmeyi deneyeceğim. Evet. Bakalım bize söylenen doğru mu? Bakalım Amerikalılar bizi kıskanıyor mu? Is America jealous Turkey?
Turkey.
Size bugün sizlerle birlikte Among Us klonu olan başka bir oyun oynayacağız. Evet, Among Us öldü ama klonları hala yaşıyor. Ve bu klonlar arasında çok iyi olduğunu düşündüğüm bir oyun var. İsmi Suspects. Bugün onu oynayacağız. Hadi başlayalım. Bu klonun diğerlerinden farkı şu. Burada sadece katiller ve masumlar yok. Burada aynı zamanda dedektif ve müfettiş de var. Peki bunlar ne yapıyor? Gelin bir bakalım. Dedektifler oyuncuların ayak izlerini görerek hangi yöne gittiklerini görebilirler. Evet, dedektifler ayak izlerini görüyor. Aynı zamanda kapakları da kullanabilirler. Ama dikkat edin, sizin de katil olduğunuzu düşünebilirler. Müfettiş. Kanka çabuk telefonları sakla, okula müfettiş gelecekmiş. <laughs> Öyle müfettiş değil, sakin olun. <laughs> Gizemi çözmek için gereken aletlere sahipsin. Ve özel yetenek olarak şüphelinin bir kişiyi öldürüp öldürmediğini araştırabiliyoruz. Arkadaki açık kalmış lan. Ne oluyor lan? Kim var lan orada? Hadi başlayalım. Şimdi bu oyunun güzel tarafı şu. Oyunda direkt ses var. Konuşabiliyorsunuz. Merhaba. Hey.
Merhaba.
Merhaba, ne haber?
Sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Yani 2018'de çıkmış olan Among Us'ın çoktan yapmış olması gereken bir özellik. Sesle konuşmak çok basit. Mod kurmamız mı gerekiyor illa bunun için?
Abi benim osuruğum böyle mi kokuyor?
Sen bir misafirsin, masumum ben. Ya aga, harita değişmiş. Ben bu daha önce böyle değildi. Neyse, sıkıntı yok. Kullanalım bakalım hemen görevlerimizi. Bakalım ne kadar benziyor Among Us ile. Burada bir resim düzeltme görevi yaptık. Çok güzel. Bu arada karakterleri fark etmişsinizdir. Karakterler hayvan modelinde ve hani isimleri kendi belirlenmiş şekilde, siz belirleyemiyorsunuz. Kardeşim ne top secret. Ne secret'miş ya, bıktık ya. Evet, görevlerimiz solda yazıyor. Aynı klasik bildiğiniz model. Sadece müfettiş ve şey... Aa, ayak izi. Yok, bu görev için. <laughs> Oy, çok zor oldu ya. Nasıl? Aa, ne? Bura ne? Davet edilenler. Evet, ölenlerin ve ölmeyenlerin listesi burada görünüyor. Bu şey, info. Info veriyor kim öldü kim ölmedi. Burada yönetim derken. Aa, haritada insanlar nerede olduğunu görebiliyoruz. Evet, şey. Admin odası. Among Us'taki admin odası. Burada bir tane daha şundan varmış. Hemen yapalım. Bu arada artık videoları elimden geldiğince saat 14.00'da her gün atmaya çalışacağım. Şu Miko şüpheli, Milo şüpheli. Hafta içi her gün ama her gün değil. Hafta içi her gün. Yani cumartesi pazar hariç her gün. Burada ne varmış? Hangisi buraya sığar mı? Bu sığar. Bu sığar mı? Bu da sığar. Al bu da sığar. Al bunu da koy. Al bunu da koy. La kardeş bunu da koy.
Ne bekliyorsunuz kardeş?
Ya babacım koy işte ya. Ah! Milo şüpheli dediydim. Milo ölmüş lan. Maşallah dediğim 3 gün yaşamıyor ya.
Orada 3 kişi vardı. 3 kişiden birisi öldürüldü. İkincisi de ara sıra gitti geldi. O yüzden de ben Yara'dan birazcık şüpheleniyorum.
Çok inandırıcı konuştu. Ben Yara'ya oy vereceğim.
Ben bile inandım, bana oy verin.
Çok inandırıcıydı. Particle oy verelim reis.
Bakalım.
Yara otelin atıldı. Yanlış misafir. Ne? Ne? Yanlış kişi attık. Yanlış insanı suçladık sizin yüzünüzden. Bizi kandırdınız oğlum. Şurayı şöyle tekrar koyalım. Tamam ya of. Ben tam bitirdim değil mi bitirdin? Resmi tekrar düzeltelim. Abi kim elektrik kesip duruyor ya? Allah Allah, şu elektriği bir açın ya. Bir açın şunu ya. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bu oyun ücretsiz ama Among Us'tan daha çok harita geliyor. <laughs> Among Us o kadar oyunlarına... Gerçi Among Us mobilde de ücretsiz ama hani... Ne bileyim, çok popülerken insan bir harita falan getirir değil mi? Oyunu öldürmez yani. Hangi ayak izi diyor? Bu abi. Bir an ben öldüm sandım lan.
Yukarıya çıkıyordum, Leon'un cesedini buldum, bu kadar.
Maşallah her şeyleri duk bulur.
Maşallah hakikaten. Nerede buldun ya?
Bence vermeyelim çünkü katiller yenecek.
Neyse atlıyorum ben. Şu ayakkabı eşleş... Bu değil lan, ayakkabı değişmiş. Oğlum ayakkabı yine aradı. Bu ayakkabı. Çok güzel. Lan oğlum eşleştirdik ya. Bir daha mı eşleştirelim? Tamam, görev tamamlandı. Bir de şu bardak görevini yaparsam. Bak şu ruju şöyle şöyle temizleyebiliriz. Çok güzel. Bir de burada bomba yerleştiriyorlar. Bomba hani bir nevi sabotaj. Bomba yerleştirdim, sabotaj. Hadi. Oğlum hani düktü? Hani düktü? Düküldük. Ben Jade'i zaten bomba çözerken gördüm. O yüzden file veriyorum. Ne? Fil oteline atıldı. Yanlış bir... Aa. Damn.
Senin adın Enes mi?
Bu ikisiymiş. Şu iki şerefsizmiş. Tüh, Allah belanızı. Biliyorum sesler biraz anlaşılmıyor. Discord'daki gibi aslında çok daha anlaşılır bir şekilde oynanabilir. Ama herkesin interneti veya telefonu yeterli olmadığı için böyle oluyor. Belki ben BlueStacks'ten oynadığım için de olabiliyordur. Şu an için emin değilim ama elimizde olan bu. Bir de yabancılarla girmeyi deneyeceğim. Evet. Bakalım bize söylenen doğru mu? Bakalım Amerikalılar bizi kıskanıyor mu? Is America jealous Turkey?
Turkey. I love turkey.
Bu arada videoyu beğenmeyi unutmazsınız arkadaşlar, çok sevinirim. Kanalımın büyük bölümü hala abone değil. Abone olursanız çok mutlu olurum.
Say something. Say something.
Your mom. Ben olmak katil, sizin ananızı atlamak. Gelin bakmak buraya, ben size hoppala cuppa, hadi bakalım. Hadi bakalım, Amerika bizi kıskanıyor, hadi kıskanın lan bizi. Ben de görev arıyorum oğlum ya. Ben katilim, gerizekalı. Salak katilsin sen, kendine gel. Amerika bizi kıskanıyor yeğenim. Şunları kullanabilirim, kapakçıkları, ama kullanmayacağım şu an için. Burada sabote et var. Konuşlandır var. Sabote ete bir saniye ben düzelteyim şunu. Sabotelerimiz böyleymiş. Okey. Düzelteyim de şüphelenmesinler. Oli ne yaptın Oli? Oli Oli. Selamun aleyküm yeğenim, nasılsın? Gel şurada yukarı doğru gidelim. Yukarı yukarı gel. Follow me. Beni takip et. Şuraya bomba yerleştirmiş bak bizimki. Bombaları yerleştirmiş, sıfır oldu. Tetikleye bastığımızda tetikleyebiliriz.
Öldüreyim ben onu. Ben öldürürüm, sen rahat ol ya. Oba, geçmiş olsun. Şurada görev yapıyor ayağına. Nasılsın yeğenim? Oğlum şu bombaları düzeltin lan. Bombalar patlayacak. Ben hala katil olarak devam etmek istiyorum. Şu bombaları bir düzeltin. Ne? Ne? Kim öldürdü?
Yeah.
I think it's Bill. I saw on Bill.
You just keep saying Phil. You're not giving any information. I skipped. I skipped. Gavurlar da böyle oynuyormuş, fark etti. Amerika bizi kıskanmıyor. Gavurlar da böyle oynuyormuş. Böyle hani bir kişiye yüklenip Phil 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 falan diye. Anladığınız üzere. Atılmadı, hadi bakayım. Oğlum ben adamımı attırır mıyım lan? Hiç dedim info vermiyorsun dedim. Anca Phil diyor. Oo, burada adam var. Şunu bir çözer miyiz? Lütfen şu bombayı çözelim artık ya. Bak önce sarı kablo. Tamam, çözdüler. Çipi senden şüpheliyim. Bak o kafandaki patates şapkasına var ya Çipi. Patatesin olayım, soy beni Çipi. Ya şuradan bir kameraya şuna bir girsem. Biri var mı burada? Yok gibi sanki. Sabote edebilir miyim kapak çıkışındayken? Edebilirim. Ettim. Hazır etraf kararmışken. Şöyle. Çipi. Pardon abicim. Çok özür dilerim. Dilemiyorum. Neden? Çünkü ben mükemmelim. <laughs> Lan var ya. Lan bugün de mükemmelim. Çipiyi kestik, güzel. Biraderim için. Biraderim için. Öldürme butonu 5, 4, 3. Hemen videoyu bölüyorum, devam edeceğiz ufacık. Ben uzun zamandır bunu yapmıyordum. Benim sığırlığım, çok özür diliyorum. Tekrardan yapalım. Silicon King üyelerimizden 4 adet üyemiz varmış. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Mehmet, Azazel, Nazım, Yusuf, teşekkür ederim size. Büyük Anne Avcısı üyelerimiz varmış. 12 aydır üye olan İbrahim, çok kralsın, teşekkürler. Hepiniz kralsınız, teşekkür ederim. SSD üyelerimiz, 6 adet SSD üyemiz varmış. Teşekkür ediyorum hepinize, sağ olun, var olun, iyi ki varsınız. Ve son olarak KS'de yani Kazık Severler Derneği üyelerimiz varmış. Şöyle yavaştan aşağı inelim. Her birinize teşekkür ederim. Bazen yorum geliyor, benim ismim görünmedi vesaire diye. Videoyu durdurup bakarsanız isminiz görünüyor. Yine de yorum atarsanız ben size isminizin dakikasını bulup cevap atarım, sıkıntı yok. <laughs> Merak etmeyin. Evet. Uzun zamandır olanlar var, yeni üyeler var. Hepinize çok teşekkür ederim, sağ olun. Videomuza devam edebiliriz. Oylamaya atladım kardeşim. Benden bu kadar. Ben oy vermem. Şuraya bir bomba kurayım. Şuraya bir bomba kurayım. 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye. Ya bugün de bombacıyım çok şükür. Aa, burada kameraları kontrol edebilirim. Şuraya da bombayı kurayım. Buraya da kurayım. Yakın, aslında yakın yerlere kurmamak lazım. Daha kolay zor çözebilsinler diye ama sorun değil. Buradan ışığı tamire gideyim. Louis ile ışığı tamir edelim ki Louis bana güven kazansın. Öldürmeyeyim Louis'i. Louis'cim sıkıntı yok ya. Diğer bombayı da şuraya kurmuş. Tetikleyeceğiz birazdan. Sorun yok. Biraderim için. Betsy. Olay çözüldü mü? Aha, birini daha öldürdü bizimki.
You're kidding me.
GG.
<laughs>
I had to kill you, dude.
I'm still gonna give you all a thumbs up.
Güzel oyundu. Güzel, medeni bir oyundu. Hani Among Us'ta oluyor ya. Kırmızı yatın, kırmızı yatın, kırmızı yatın. Kırmızı sas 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 sas.
Öyle değildi yani. <laughs> Abi yabancıların da sesleri böyle şey yapıyor. Hani Amerika bizi kıskanıyordu lan. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bye.